Hepinize merhabalar çocuklar. Matematik dersimizde problem çözmeye devam ediyoruz. Artık son iki sayfamız. Şimdi çocuklar ben buradaki birinci soruyu çözeceğim ve şifreyi bulacağım. Ardından sizlerden iki, üç, dört ve arka sayfadaki beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onu yani test sorularını çözmenizi isteyeceğim. Şimdi başlayalım birinci sorumuzda. Ne diyor? Aşağıdaki problemleri çözelim. Sonuçların bulunduğu harfleri sırayla yazarak şifreyi çözelim. Şimdi demiş ki bize ilkinde Murat yedi, kardeşi dört yaşındadır. Hemen şuradan biz çizim modumuzu açalım. Murat'ın yaşı, Murat'ın yaşı kaçmış? yedi. Kardeşinin yaşı kaçmış? dört. Murat ile kardeşinin iki yıl sonraki yaşları toplamı. iki yıl sonraki yaşları toplamı. Çocuklar şimdi biz iki yıl sonraki yaşlarını toplayacağız. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir unsur var. Şimdi iki yıl sonra hem Murat iki yaş büyüyecek, yani yedi yaşına iki yaş eklenecek ve dokuz olacak. Hem de kardeşi iki yaş büyüyecek. Çünkü ikisi için de aynı iki yıl geçiyor. Yani dörde de kaç ekleyeceğiz? iki ekleyeceğiz ve sonucumuz kaç olacak? altı. Şimdi ikisini iki yaş büyüttük ve toplamını bulacağız. dokuz artı altı kaç eder? on beş. iki yıl sonraki yaşların toplamı on beşmiş. Hemen diğer soruya bakalım. Emre'nin üç düzine bilyesi, Ahmet'in Emre'ninkinden dört fazla, fazla bilyesi vardır. İkisinin toplam bilye sayısı. Hemen buraya yazalım. Emre'nin Emre'nin bilye sayısı kaçmış? Şimdi üç tane düzine diyor. Yani ne yapacağız? üç tane düzine yazalım. Bir düzine on iki idi. Bir tane daha on iki ve bir tane daha on iki. Şimdi bizim üç tane on ikiyi topladığımız zaman biz bunu kısaca on iki çarpı üç olarak da gösterebiliriz. Eğer o şekilde bir çarpma işlemi yapmayı hatırlıyorsanız, yani on iki ile üçü çarpmayı hatırlıyorsanız onu da yapabilirsiniz. on iki artı on iki artı on iki de diyebiliriz üç düzine olduğu için. üç tane on ikiyi toplarsak sonucumuz kaç olur? otuz altı. Peki Ahmet'in Ahmet'in bilye sayısını yazalım bir de. Ahmet'in bilye sayısı kaçmış çocuklar? Hemen bakalım. Diyor ki Ahmet'in Emre'ninkinden dört fazla bilyesi varmış. Yani otuz altıdan kaç fazla yapacağız? Kaç arttıracağız? dört. otuz altıya dört ekleyeceğiz ve sonucumuz kırk olacak. Peki ne soruyor bize? İkisinin toplam bilye sayısını soruyor. İkisinin toplam bilye sayısı kaç olur? otuz altı artı kırktan sonucumuz yetmiş altı olur. Harfleri en son yerleştireceğim çocuklar. Şimdi Ahmet'in beş deste kalemi vardır demiş diğer sorumuzda. Bir düzine kalem daha alırsa kaç kalemi olur? Şimdi biz bunu az evvelki yöntemle söylediğim çarpma işlemi yöntemiyle de yapabiliriz. Çünkü beş tane deste diyor artık var burada. Peki Ayşe'nin kalem sayısı diyelim. Çocuklar bir deste kaçtı? Bir desteği hatırlatın bana. Bir deste ondu değil mi? Peki beş tane deste yani on artı on artı on artı on artı onu nasıl yazabiliriz biz? beş tane on şeklinde. Peki beş kere on kaçtı? beş çarpı on elli. Peki ne diyor bize? Bir düzine kalem daha alırsa, yani diyor ki bize beş düzine kalem, beş deste kaleme bir de bir düzine kalem ekle. Yani on iki ekle. elliye on iki eklersem sonucum kaç olur? altmış iki kalemi olurmuş Ayşe'nin. Evet, diğer sorumuza bakalım. Ali otuz iki, Ece otuz dört, Arda üç, Suna yedi yaşındadır. üç yıl sonraki yaşları toplamı. Şimdi ben buraya hepsini üçer artır artır yapacağım. Çünkü üç yıl sonra hepsi, hepsi üç yıl yaşlanacak. Bu demek oluyor ki otuz ikiye üç ekleyeceğim ilk başta. otuz ikiye üç eklersem kaç olur? Hemen sayalım. otuz ikiye üç eklersem, içinizden sayıyorsunuz değil mi? İçinizden hemen toplama işlemini yapıyorsunuz. otuz beş oldu. Ece de üç yaş yaşlanacak. Yani otuz dörtten, otuz dörtte ne yapacağız? Yine üç yaş ekleyeceğiz. otuz dört artı üç, otuz yedi. Şöyle de başına belirtelim, pardon hemen. Üçünün üç yıl sonraki yaşları toplamı. Bu şekilde belirtirsek ne yaptığımızı daha iyi biliriz. Şimdi hepsini üçer üçer artırıyoruz. Çünkü hepsi üç yaş büyüyecek. Kimde kaldık? Arda'da kaldık. Arda'nın yaşı üçmüş. üç yıl sonra kaç olur? üçe üç eklersek altı olur. Suna'nın yaşı yediymiş. yediye üç eklersek on olur. Şimdi toplayalım hepsini. otuz beş artı otuz yedi kaç eder? yetmiş iki. yetmiş iki artı altı yetmiş sekiz. yetmiş sekiz artı on kaç eder? seksen sekiz. Çocuklar bunları ben hani zihnimden yapıyorum. Siz bunu daha uzun bir şekilde şu an videoyu durdurup teker teker de yapabilirsiniz. Nasıl seksen sekize ulaştığımızı görebilirsiniz. Diğer sorumuza bakıyorum. Bir sincap birinci gün on beş, ikinci gün birinci günden üç eksik, üçüncü gün ise ikinci günden altı tane fazla fındık yemiştir. Sincap üç günde toplam kaç fındık yemiştir? Hemen birinci güne bakalım. Birinci gün kaç tane yemiş? Birinci gün on beş tane. İkinci gün birinci günden üç eksik yemiş. Yani on beşten üç eksik demek ne demek? on beşten üç çıkart demek. on beşten üç çıkartırsak cevabımız on iki olur. İkinci gün on iki tane fındık yemiş. Üçüncü gün kaç tane yemiş? Bakalım ne diyor? Üçüncü gün ikinci günden altı tane fazla. Yani on ikiye altı ekle diyor. altı fazla dediği için on ikiye altı eklersek sonucumuz kaç olur? on sekiz. Üçüncü günde on sekiz fındık yemiş. Peki bize neyi soruyor çocuklar? üç günde toplam fındık sayısını soruyor. Toplam yediği fındık sayısı. Toplam fındık diyorum. Hemen eşittir. on beş artı on iki artı on sekiz eşittir. on beş artı on iki yirmi yedi. yirmi yedi artı on sekiz kırk beş. kırk beş fındık yemiş toplamda. Hemen diğer sorumuza bakalım. Ahmet'in kırk tane cevizi vardır. Murat'ın cevizleri Ahmet'in cevizlerinin yarısı kadardır. İkisinin toplam cevizi kaçtır? Ahmet'in cevizleri kaçmış? kırk.
Murat'ın cevizleri. Çocuklar şimdi burada bölme işlemi yapacağız. Ama ben bu bölme işlemini sizin yapmanızı istiyorum. Burada durduruyorsunuz ve e, neyi bulacaksınız? Ahmet'in cevizlerinin yarısını. Yani kırkı yarısını bulunca ne yapıyorduk? ikiye bölüyorduk değil mi? kırk bölü iki. Çocuklar benim klavyemde e, böyle işareti bu şekilde. Onun için böyle yazdım. kırk bölü iki ama siz normal böyle işareti yapıyorsunuz. kırk bölü ikiyi buluyorsunuz. Burada durdurup sizin yapmanızı istiyorum. Eşittir yirmi. Evet çocuklar, şimdi kırkı ikiye böldük, yirmi bulduk ve neyi bulmuş olduk? Murat'ın ceviz sayısını. Peki neyi soruyor bize? Toplam ceviz sayısını. Toplam ceviz eşittir. Ahmet'in cevizleri kırk, Murat'ın cevizleri yirmi. Kaç oldu cevabımız? kırk artı yirmiden altmış. Şimdi çocuklar bunların hepsini ne yapacağız? Burada bulduğumuz sayılara göre buradaki şifreyi yerleştireceğiz. En başında dedim ki bunu ben yapacağım. Ancak bunu size bırakmak istiyorum. Çünkü şifreyi ben de çok merak ediyorum ve şifreyi sizden duymak istiyorum. Bakalım ilk önce şifreyi kim bulacak? Hepinize iyi dersler dilerim.